Batistuta, şutlar iyi dediler. Burada Batistuta'yı gördü abi. Ya sen müthişsin Batistuta be. Kluivert'ta vardı. Dış plase vardı. Torres bunda da vardı. Casillas. Casillas'ın bu kartını ilk defa oynadım derken burada büyük bir hata yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hiç oynamadığımız ikonlarla ya da minicik çok az oynadığımız ikonlarla oluşan bir kadro oluşturduk. Yeni hesabımdayız. Bu yeni hesapta da bu kadroyla maç yapacağız hocam. Öyle ikonlar var ki kartlarını ilk defa görüyorum. Mesela Yorke'nin bu kart hocam. İlk defa oynayacağım. Batistuta, Deco, Scholes, Guti, bu adamlarla ilk defa oynayacağım. Lizarazu ile ilk defa oynayacağım. Casillas'ın bu kartıyla ilk defa oynayacağım. Vieira'nın bu kartı ilk defa elime geçti. Hani neredeyse hepsini ilk defa oynayacağım diyebilirim. Ve baktığımızda yedeklere Irwin var hocam. Bak Guardiola da ilk defa elime geçenlerden. Lampard da keza öyle. Morientes de öyle. Kluivert, Rivaldo çok az oynadım. Torres'e de birkaç maç attım diyebilirim. Yani %90'ıyla hiç oynamadım. Bu oyuncularla ilk defa maça gireceğim. Oynatılır mı bunlar, ona bakacağız. Nasıl performans sergiliyorlar onu göreceğiz. Ama bundan önce bir like at, abone ol, bildirimleri aç, arkana yaslan. Manyak bir maç geliyor. Peki bir de şunu da söyleyin. Sizde bunlardan kimler var? Hiç oynatmadığım ikonlarla ilgili. Abi bu oynatılır, bu iyi oyuncu, bu burada bunu yapıyor. Kardeşim bu böyle bir oyuncu derseniz de bu yorumlarınızı dikkate alıp tekrar maçlar yapabiliriz. Yorumlara belirtin. O zaman ne yapıyoruz? Online maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, video girişi dün yaptım. Yaptığım maç da hoşuma gitmedi. O yüzden de daha sonra işim çıktı, dışarı çıktım. Ve şu an geldik, videonun devamını çekiyoruz. Güncelleniyor. Güçlü rakip geldi. Dün güçlü gelmemişti. Üzülmüştüm. Gönder baba Konami. Ah 1300 derece tamam. Dişime göre sağlam bir rakip. Hiç oynamadığımız ikonlarla oyun oynamaya çalışıyoruz. Hocam Kluivert Torres de tam yukarı bakıyormuş. Hadi Kluivert oynatalım. Belki Torres'i ikinci yarı şans verebiliriz. Bunun açıdan 89'muş peki. Ve baktığımızda kardeşim 4-2-3 kadrosu var. Beckham OS'de kullanmış. Salah, Modric, Kroos, Mbappe'ye dikkat çekiyor. Oyuncuları gayet iyi. Gayet tatlı oyuncular var. Orta sahaya hiç bakmadım ben. Orta sahada da böyle oynayalım. Duruma göre bakalım, maçın gidişatına göre. Hocam Gallardo'muzun aşinalığı 90 olduğu için takım ruhumuzda 92. Bizi bu bir tık yorabilir. Çünkü biliyorsunuz bu oyundaki en önemli şey aşinalık ve takım ruhudur. Ha bir de maliyet var mesela. En önemli ikisi bu diyebilirim oyun oynanışından önce. Bunlara dikkat edin hocam. Oyununuzu baştan aşağı değiştirir bunlar. Ve Instagram Remzi Kamalak Stadyumundayız. Barcelona, Beşiktaş. Hadi bakayım. Beşiktaş demişken Ersin yargı dağıtıyor ya. Bir de İsmail Çipe yönetime maçlara girmemek istediğini söylemiş.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Hani taraftarın cümlelerinden dolayı aman ne üzüldük ne üzüldük. Yani kanka kale boş olsa daha iyi olur, kurban olduğum.
Güzel uzun toptu. Tebrik ederim. Hocam burada bizim Guti'miz alabilir mi? Yetişebilir mi? Yetişir gibi ama burada parkla indirirsek baba tadından yenmez. Aldair bıraktı Patrick Vieira'ya. 97 kartıyla hiç oynamadım diyebilirim. Guti ile mesela hiç oynamadım. Batistuta, şutlar iyi dediler. Bunun şutları iyi dediler.
Var dendi.
İyi de vurdu, tatlı da vurdu ha. Guti'yi geri çekiyoruz bir adım. Ama Guti 93 içinde gerçekten daha yetenekli biri. Birazcık underrated kalmış bir oyuncu bence diyebilirim. Çünkü çok zeki bir oyuncuydu. Çok müthiş bir pasördü. Casillas. Casillas'ın bu kartını ilk defa oynadım derken burada büyük bir hata yaptım. Ya Casillas. Gülüm beni şaşırt be. Gerçekten benim hani dünyanın en iyi 2-3 kalecisinden bir Casillas'tır bak yemin ederim. Ama oyunda çok kötü yapmışlar Casillas'ı ya. Gerçekten Casillas'a üzüldüğüm kadar kimseye üzülmüyorum ya. Hani şunu söyleyeyim. Çeh gerçekten Casillas'ın yanından geçemez. Casillas müthiş bir oyuncuydu. Tamam. Hayır. Salah. Salah'ydı. Kardeşim de güzel oynuyor. Allah var. Bizim onun rüzgarına dur dememiz lazım. Casillas Aldair'den top alıyor. Ronaldo'dan almıyor. Aldair'den alıyor. Bak. Bak. Şimdi kanka Deco. Şöyle yukarıda Lizarazu'yu gördü. Lizarazu'yu da ilk defa oynatıyorum. Batistuta bıraktı Deco'ya. Deco Kluivert'ı gördü. Kluivert koşar mı? Koştu. Aha. Çok güzel kaydı lan Van Dijk. Otomatikti büyük ihtimalle. Çünkü adam o kadar dengeli öldürsen kayamaz hocam. Haberiniz olsun. Kluivert bıraktı Batistuta'ya. O da Guti'ye. Guti koşuyor. Tamam Guti bir daha. Bir daha alırsın oğlum. Helal. Oy bak gene bir topuk. Ya bak Guti bunlar çok güzel yapıyor. Adamda var ya, yemin ederim doğuştan geliyor bu şey. Adamın kafasının arkasında göz var hacı. Lan oğlum imleci değiştir. Sen kalede Casillas'ı görünce şov mu yaptın? Neydi lan bunun adı? Beşiktaş'tı. Adını unuttum çocuğu. Hocam Kluivert'cim indirir misin hayatım? Hocam Deco. Şöyle gördü Scholes'u. Scholes'un bu kartını da çok merak ediyordum. İlk defa oynatıyorum. Hocam bıraktı Batistuta'ya. Batistuta Kluivert'a. Kluivert Batistuta'ya. Batistuta geldi. Buradan gömçürdü. Dar alan ama affetmiyor. Hocam Batistuta'nın şutlarının insanlar Forlan'a benzetiyor. Forlan gibi şut çekebiliyor diyorlar. Batistuta'sı olanlar yorumlara yazabilir mi? Nasıl? Hocam Puyol erkeğin muhteşemsin. Aldair tekrar Puyol'u gördü. Lizarazu. Çok tatlı çıkmadık mı? Hocam Scholes Vieira bıraktı Batistuta'ya. Batistuta Kluivert'a. Aha yukarı oynar. Tamam doğrudur. Batistuta bıraktı Deco'ya. Deco burada Batistuta'yı gördü. Kroos'un çok namahrem yerlerine çarptı. Ahlaksızca bir pozisyon oldu. İlk yarı bitmeden bu golü yemek istemiyorum açıkçası. Puyol adamsın.
Bitirme hoca derken bitirir herhalde. Tamam. İlk yarı çok sağlam geçiyor. Kardeşim de güzel oynuyor. Baktığımızda bizim isabetli pas oranımız 76, kardeşim 2 65. Hadi o uzun top oynayarak böyle yapıyor. E benim isabetli pas oranım niye düşük lan? Merak ettim ha. Ben ne yaptım ki? Hadi uzun top atıyor. Demek ki arkadaşlar aşinalığın zararları ortaya çıkıyor hemen. Bak Vieira'yı geri çekiyoruz. Bu Vieira dediğim gibi arkadaşlar yok edici olmadığı için 96'lık Vieira'dan biraz sıkıntılı ama oynatılır mı? Oynatanlar söylesin. Yani tek maçta tabii ki de hiçbir oyuncu deneyemiyorsun. Ama ben o vahşiliği biraz hissedemedim. Nedense. Bilmiyorum, top kesmelerde sıkıntı yaşıyorduk. Hocam Batistuta Kluivert'a. Kluivert Batistuta'ya. Orada gördü Kluivert'ı. Kluivert'ta vardı. Dış plase vardı. Abi bu Courtois'ı var ya, geçemiyorsun gerçekten. Müthiş bir yetenek. Deco plase niye atmazsın ki diye sorarım. Hani futbolculuk döneminde plase golleri var. Tek tük ama çok değil. İnanıyorum Deco atar ya. Çektim mi lan oyuncuyu, al. Giriyordu be. İnandım biliyor musun? Abi çok güzel pozisyondu be. Aga abi üzüldüm lan. Scholes. Şöyle gördü hocam Batistuta'yı. Batistuta. Ha Deco'ymuş. Oy çok güzel çıktım. Kluivert. Burada Batistuta'yı gördü abi. Ya sen müthişsin Batistuta be. Abi harika oynamıyor mu Batistuta? Çok rahat kaçabiliyor. Çok güzel şut vuruyor. O kadar müthiş oynuyor ki ben şu an bu adamı oynatıp da sizin gözünüzün nazarının değmesini şey yapamam abi. Bekleyemem. Çıkartalım. Çünkü orada kem gözler var. Ulan Batistuta nasıl oynuyor gibisinden konuşanlar var. Bizi bozar hocam. Yorke'mizi aldık. Torres'imizi aldık. Bildiğiniz gibi Yorke çift ayaklı hocam. Hadi buraya koyalım. Ve süper yedek. Bu kart süper yedek mi bilmiyorum. Torres'imiz de bambaşka bir oyuncu. Liverpool Torres'inden bambaşka bir oyuncu. Şöyle hocam Vieira'yı geri çekiyoruz. Biraz da Rivaldo, Torres, Yorke üçlüsünü oynatalım. Bu üçlüyü alan yoktur la tarihte. Guti arabaya olmadı derken burada Mbappe, Casillas erkeği hiç beklemiyordum biliyor musun kurtarmanı? Yemin ederim hiç umudum yoktu bak. Üniversitedeyken vize notlarında da böyleydim. Umutsuzdum. Gerçi orada hani hiç sürpriz yaşamıyorduk da. Hani ilk defa sürpriz yaşadık derken Casillas hocam kontrayı başlatırsan Casillas seni değerlendiririm. Çok güzel pas atarsan değerlendiririm. Burada hocam harikulade. Yorke Torres'i gördü. Torres bunda da vardı. Kontra atakları gerçekten çok güzel yapıyorum. O topu indirirken verkaçları oyuncu kaçırmayı gerçekten çok güzel yapıyorum. Yani çok seviyorum kontra atağı. Casillas'ı tebrik ediyorum hocam. Asist gibi pas attı adam neredeyse. Alday bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo Guti'ye hızlı bir pas biraz. Guti geldi. Alphonso Davies düşürdü. Ana.
Hocam orada acaba biz Alphonso Davies düşürdük diye benim oyuncuya centilmenlik mi yaptı? Başka bir şekilde mesaj gelmiş. Evet abi diyor, centilmenlik yaptım diyor. Casillas. Oğlum bu adamın bu kartı ne? Çok iyi. Rivaldo'cum indir la. La bir indir. Bir indir, kontrayı gör. Bak topu bir indir. Bak izle. İzle bak, izle Scholes. İzle. Yukarı oyna. Rivaldo. İzle. Aha Van Dijk'tan hızlıdır ya. Kanka yeni girmiş bir Yorke. Van Dijk'tan hızlıdır bebeğim be. Bir de süper yedek olacaksın. Mbappe'ye vurdurmam bu arada. Yani vurduracağımız adamları seçiyoruz biz abi. Seçiciyiz, kaliteliyiz. Herkese vurdursaydık oho. Hocam Puyol'dan garip hareketler. Hocam bugün topukların günü adeta. Yorke Torres indi aşağı. Şimdi kanka kimi tutacaksın? Hocam bunu tutarsam bu kaçar. Yorke gelir. Yorke de vurur hocam. Girer. Çok tatlı değil mi ulan atak? Bak topukların gecesi ya. Herkes topuğuyla oynuyor lan. Bu böyle gol izlettiğine göre maçtan çıkmış olmalı. Yuvarlak ekran. Artık yani insanları tanıyabiliyoruz hocam. Yani insanların böyle <laughs> yapması biraz garip ya. Kanka oynasaydık daha tatlı olurdu ya. Direkt hani maçtan kaçmaya gerek yoktu. 1-0 öne geçince aşırtma falan deniyordun. O şovunu maç sonunda da beklerdim ya gülüm. Garip, garip insanlar. Maç bitiyor. Geçer saymaz herhalde. Uzun zamandır karşımda geçer sayan bir rakip yoktu. Bakalım bunda da kazandınız der. %90 kazandınız der. Siz bu maçta en çok kimi beğendiniz? Hocam ben bu maçta en çok kendi açımdan konuşayım. Yorke'yi bambaşka bir şekilde beğendim. Batistuta'yı çok beğendim. Bu adamlar çok garip işler yapıyor. Zaten Atletico Torres'ine diyecek yok. Ofansif orta sahada Deco biraz vasıfsız kaldı. Rivaldo çok daha oyunu hareketlendirdi diyebilirim. Guti iyiydi, hoştu. Birkaç defansif pozisyonda hata yaptığını gördük. Scholes çok etkin değildi maçta. Vieira dediğim gibi paslaşmada, pas dağıtmada çok iyiydi. Ama o yırtıcılığı bir tık bulamadık. Aldair ve Puyol güzel işler yaptı. Şunu söylüyorum. Bazı hani oyunu çok iyi oynayanlara göre oyunun en iyi stoperi de Puyol. Adam hani bu maçta da gerçekten Beckenbauer'ı aratmadı diyebiliriz. Uçuyor, kaçıyor, zıplıyor vesaire. Hani bir sürü özelliği var adamın. Casillas beni çok şaşırttı. Ben Casillas'tan bunu beklemiyordum hani. Casillas'ın diğer kartını çok oynattım. Kolu yoktu. Bu kartı biraz güven verdi. Hani kurtarışları çok harikaydı. Üzerine oyun başlatması. Direkt Yorken'in kafasına pas atıp da kontra atağı yaptırıp golü bulmamıza sebep oldu. Tebrik ederim. Artı 10 derece almışız. Güzel. Elimize kolumuza sağlık. Hocam siz sizdeki ikonları yazın. Ya da başka hangi ikonlarla oynamalıyım? Yorumlara yazın. Hangi ikon denemeliyim? Abi şu ikon oynatsan iyi olur. Kardeşim şu ikon dener misin? Nasıl oyunu var derseniz ben de elimden geldiğince denemeye çalışırım diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.